Hadi bakalım. Senden bekliyoruz bu performansı.
Hocam V S P gösterme A X üç E üç demiş.
Hı. Hı.
Hocam eee
Evet.
A X üç A X üç doğru da bu E ne işe yarıyor hocam?
E merkez atomdaki ortaklaşmamış elektron çiftini ifade ediyor. Yani şunu gösterecek aslında.
O zaman yanlış değil mi hocam?
Yanlış tabii ki. Ne olması lazım? A, X üç, E olması lazım.
A X üç E.
Bir çift elektron var.
Evet hocam.
Şunlara, şunları göstermesine gerek yok. Bunları zaten biz hepsine komple şuraya ne diyoruz? X diyoruz. Tamam mı?
Tamam hocam.
Heh, diğerlerinde anlamadığımız bir kısım var mı? Azot atomu oktetini tamamlamıştır diyor. Onu sayarsınız. Ortak kullanılan elektronları azota da sayıyorsunuz. Etrafında sayarsanız altı tane bağa katılan, iki de bağa katılmayan sekiz elektron var. Aynı şekilde klorları saydığınızda da etrafında sekiz, ikisi bağa katılan, altısı da bağa katılmayan elektron var. Molekül polardır diyor. Evet, bu molekül nedir? Bir kere merkez atom üzerinde elektron çifti kaldığı için rahatlıkla polar diyebiliriz. Bir de bu molekül e, ne diyelim şey değil, doğrusal değil. Yani her tarafa eşit yayılmamış bu klorlar. Şu şekilde göstereceğiz bunun geometrik şeklini. Şu elektronlar da şöyle yukarıya doğru hacimsel bir bölge olarak gösterirsek arkadaşlar, şurada bir üçgen çizip yukarıyla bağlantı kurduğumuzda üçgen piramit. Bu dengesiz yük dağılımından dolayı molekül polar olacak. Molekül geometrisi üçgen piramittir. Zaten çizmiş olduk böylece. Azot elementinin değerlik elektron sayısı beştir. E şimdi üç tane bağ katlı elektronu var arkadaşlar. Azot. bir, iki, üç tane bağ katlı elektronu var. iki tane de bağ katılmayan çifti var. Dolayısıyla ne oluyor? Son yörüngesinde beş tane elektron oluveriyor. Geçtik. Bunu bize Adem çözsün mesela.
C iki H iki bileşiği apolar yapılı olup C atomları arasında üçlü bağlar bulunmaktadır. Yani hocam şöyle mi diyor? Hemen çiziyorum.
Çiz bakalım hadi Adem.
Hocam Lewis yapacaksın değil mi? Yanlış mı?
Yap yap. O şekilde de gö- gösterebilirsin istersen.
Tamam hocam.
Ben yardımcı olayım istersen. Şöyle gösterelim.
Öyle mi gösterelim hocam? Peki hocam.
Heh. Ha, nokta nokta mı göstermeye çalışıyordun?
Evet hocam.
Tamam. Kabul ettik. Şuraya noktalarımızı koyalım. Şunlar noktalarımız. Tamam. Hı. Tamam. Güzel.
Molekülde V S P, V S bir gösterimi A X iki şeklindedir.
Hı.
Hmm, hocam bu doğru.
Doğru. Şunun bir tanesini A olarak kabul ettiğimizde diğer grupları X olarak yazıyorduk. Üzerinde de elektron çifti olmadığına göre E yazmıyoruz. Evet.
Molekül şekli doğrusaldır. Doğru hocam.
Evet. Şöyle açı yok. yüz seksen derece doğrusal.
Molekülde ortaklanmamış elektron çifti bulunmaz. Bu da doğru hocam. Hepsi.
Evet. Hepsi de doğru. Şöyle de cevabını açıp da bakabiliriz aynı zamanda. Evet arkadaşlar. Mesela bunu da bize kim çözebilir? Köroğlu çözsün bunu da.
Evet hocam.
Hadi bakalım Köroğlu.
Birinci durum e, ne oluyor hocam? bir S iki, iki S iki. Hocam bu nasıl dizmiş böyle?
Aslında şöyle şöyle dizmiş Hasan, bak şöyle.
P'lerin hepsini.
iki P üçü hani orbitallere dağıtınca bir, iki, üç diyorduk yani. Şunu P X olarak, işte şunu P Y olarak, şunu da P Z olarak ifade etmiş.
Evet.
Bu da nereden kaynaklanıyordu hatırlarsan? X, Y, Z koordinatları boyunca yönleniyordu ya hani. P X dediği bu. P Y dediği bu. P Z dediği de bu. Tamam mı? Koordinat yani yönlenmelerini göstermiş burada elektronların.
Tamam hocam. İkinci durumda da bir S iki, iki S P. Hocam bu çok değişik ya. Bunu niye?
Bu da, bu da hibritleşmeyi göstermiş. Normalde bak şöyledir o da. bir S ikiden sonra iki S iki, iki P ikiymiş, tamam mı? İlk durumu. Bunları dizersek bak şöyle oluyor. Şurada bir, şurada bir. Yani iki tane yarı dolu, bir tane tam dolu ama şuradaki elektronunu ne yapıyordu bu hibritleşmeyle? P'ye atıyordu. Özellikle de karbon, hatırlıyor musun? Ne oldu o zaman? iki S bir, iki P üç orbital oldu değil mi? Bu yarı dolu oldu. Şuradaki P'lerin de tamamı yarı dolu oldu. Böylece bunlar eş enerjili hibrit orbitalleri oldu. Bunların her birini S üzeri bir, P üzeri üç orbital olarak ifade ediyoruz. İşte şu S P üç hibritleşmesinin bir üyesidir. Şu S P üç hibritleşmesinin bir üyesidir. Şu da S P üç, şu da S P üç hibritleşmesinin bir üyesidir diye ifade ediyoruz. Şimdi buna göre birinci durumun hibritleşmesiyle ikinci durum oluşur demiş. Doğru mu?
Hiçbir fikrim yok hocam.
Yanlış olur çünkü burada hibritleşme olması için şuradaki S ikinin bir tanesi boş P orbitaline geçmesi lazım. Burada boş P orbitali kalmış mı? Kalmamış. Bu mantıksız geldi bakalım. Atom S P üç hibritleşmesi yapmıştır. Bakalım S P üç hibritleşmesi yapmış mı? Burada görüyoruz zaten hibritleşme türlerini. Ha, dur. Şuraya iki yapmış. Şu da doğru o zaman. Yani hepsini beraber kullanmış. Şey yaparken, bağ yaparken. Bu karbon iki, dört, yedi azotu göstermiş arkadaşlar. Azot da hatırlayın. Üzerindeki elektronlarla beraber üç tane bağ yaptığında S P üç hibritleşmesi var diyorduk. O zaman şu da doğru oluyor değil mi arkadaşlar? Birinci durumun hibritleşmesiyle ikinci durum oluşmuştur. Atom S P üç hibritleşmesi yapmıştır. Tamam. Atomun dört tane değerlik orbitali vardır. dört tane değerlik orbitali var diyor. E, bakarsak e, S'den bir tane, üç tane de P'den arkadaşlar ne oluyor? dört tane değerlik orbitali vardır. Yani her üçünü de doğru aldık. Şunun mantığını gördünüz mü arkadaşlar? Yaptığı şey neydi? Azot da tekrar hatırlayalım. Bakın azotu yazıyorum buraya. Azot yedi, bir S iki, iki S iki, iki P, e, üç. Şu tam dolu. Şuradaki P'ler yarı dolu. Şu elektron diyor serbest olarak şuraya da geçmiş olabilir, şuraya da geçmiş olabilir, şuraya da geçmiş olabilir diyor. Dolayısıyla bunlar eş enerjili orbitaller haline gelmiştir. Yani bir, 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 şurada iki olabilir diyor. Veya şurada bir, şurada bir, şurada bir, şurada bir, şuraya da iki gelmiş olabilir diyor. Yani şuradaki S orbitali serbest olarak orbitaller arasında S elektronu orbitaller arasında serbest geziyor diyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunları eş enerjili orbital yaptığımızda bir tane S elektronu, üç tane de bir tane S orbitali, üç tane de P orbitali ortak bir hibritleşmeye gitmiştir diyor. Bilmem anlatabildik mi? Var mı burada kafanıza takılan başka bir şey? Sorun bakayım. Bunu daha çok şeyde sorar arkadaşlar. Karbon altıda sorar. Mesela karbon altıda bir S iki, iki S iki, iki P iki. Şuradaki elektron çift, şunlar da tek olduğu için şuraya atması çok daha mantıklı. Dolayısıyla eş enerjili böyle dört tane tek elektronumuz oluyor. Bunun da bir tanesi S'den, üç tanesi de P'den geldiği için direkt S P üç hibritleşmesi diyoruz. Şurada da elektronun bir tanesi P'lerde ve S'lerde serbest dolaştığı için ona da S P üç diyoruz. Hatırlarsanız V S P'de şöyle bir şey söylemiştik.
A, X, iki, E iki olsun mesela yapısı. X ile E'lerin sayıları S ile P'lerin üstleri toplamına eşit oluyor diyorduk değil mi? Burada iki tane X var, iki tane E var. Ne oldu? dört. O zaman S üzeri bir, P üzeri üç olması lazım. S üzeri zaten iki olamıyor. O yüzden P bir, P iki ya da P üç olması durumu var. Veya A, X, üç, E deseydi gene bakın. A X üç E'de ne oluyor arkadaşlar? Aynen şu azottaki gibi oluyor bakın. Bir çift var. E'yi onu gösteriyoruz. Ee, üç ile şuradaki E'nin birini topladığımızda dört. O zaman gene S P üç. Ama şöyle kalsaydı A X iki olarak kalsaydı buna ne diyecektik arkadaşlar? S P. S üzeri bir, P üzeri bir şeklinde. Hibritleşmesi var diyecektik. Evet. Sorusu yoksa, sorunuz yoksa geçiyorum. Buyurun arkadaşlar. Evet, bunu e, fonksiyonel grup tablosundan çıkaracağız arkadaşlar. R O H alkol sınıfına ait midir? Onu bilirsek herhalde gerisi gelecek.
Evet.
Evet, değil mi? Alkil grubuna R alkil grubudur arkadaşlar. Alkil grubuna O H bağlandığında alkol sınıfına girer. Doğru. İki tane karbon atomu içeriyor diyorsa R grubu içerisinde iki tane karbon ne olabilir arkadaşlar? C iki H beş olabilir arkadaşlar. Bir de buraya ne yazdık? O H'ını yazdık. Çünkü R grubunun genel formülü şöyledir bakın. R eşittir C N H iki N artı bir'dir. Yani karbonun iki katından bir fazla hidrojen içeriyor. Peki ikinci de verilen bileşik ile fonksiyonel grup izomeridir diyor. Doğru mudur?
Sağlıyor hocam, evet.
Doğru. Çünkü oksijen bu sefer farklı yerde yer almış. Buna biz normalde eter diyeceğiz. Bu etil alkol. O zaman bunlar farklı sınıfa ait olduğu için ne diyoruz bunlara? E, fonksiyonel grup izomeridir diyoruz. Bileşiğin formülü de budur demiş. Onu zaten en başta yazmıştık. Bileşiğin formülü de bu oldu. Var mı sorusu olan? Geçiyorum.
Haydi bunu da çözelim arkadaşlar. Ben bunu çözerim diyen var mı? Seyit Ömer. Hadi bu işi sen hallet.
Yapayım hocam.
Hadi bakalım koçum.
C iki H dört bileşiği yukarıdaki gibi gösterilmiştir. Buna göre bir ile gösterilen bağ sigma bağıdır diyor hocam.
Hı.
E, doğru mu hocam? Doğru.
Doğru. Bakın sigma bağları nasıl örtüşüyordu arkadaşlar?
Aynen.
Yatay örtüşüyordu orbitaller değil mi? Bak şurada sigma bağı oluşuyor. Şöyle sigma diye gösterelim.
Aynen.
Evet.
iki ile iki ile gösterilen bağda P P örtüşmesi oluşmuştur.
Hı.
Yanlış hocam.
Hı.
üç ile.
Peki devam et.
üç ile belirtilen taralı bölgeler eksene dik ve yan yana oluşan pi bağıdır.
Hı. Evet, buna ne dersin?
Doğru hocam. Doğru hocam üçte.
Doğru. Yani bir üç mü dedik?
Evet.
Doğru değil mi arkadaşlar? iki de P P örtüşmesi var diyor. Niye? Çünkü hidrojende e, S orbitali var, karbonda P var. Burada S P örtüşmesi ya da S, S P, burada hangi hibritleşme var? S P iki hibritleşmesi var arkadaşlar. S, S P iki hibrit orbitali örtüşmesi var burada. P P örtüşmesi yok. Hidrojende zaten P orbitali yok. Dolayısıyla cevabımız mantıklı arkadaşlar. Sorusu olan var mı gençler? Peki. Geçtim. Bunu da bize Raif çözsün. Raif.
Hangileri doğrudur demiş hocam.
Hı.
A, X, E, üç. E bir tane olduğu için bir doğru olur.
Evet.
C iki H iki'de daha önce çizdiğimiz şey değil mi diyorum C iki H iki?
Evet. Biraz önce çizmiştik şunu, değil mi?
Evet. Ee, bunda üç, X üç olmaz hocam bunda. Bu yanlış.
Aynen. Ne oluyordu bu? Birine A deyince şurası bir x, şurası da bir x. Bunun V S P'ri A eksi ikidir.
Apolar'da demiş. Polar olması gerek bence hocam.
Niye polar? Ona da bakalım.
Yani
Elektron çifti kalıyor değil mi molekül üzerinde?
aynı değil.
Daha doğrusu e, merkez atom üzerinde elektron çifti kalıyor. O zaman moleküle ne diyorduk? Polar diyorduk. Güzel.
Hocam E varsa polar mı oluyor? Şey,
Evet, merkez atomda bak. Yandaki atomlarda değil. Merkez atomda elektron çifti varsa molekül polar oluyor.
tamam.
Evet, konum izomeridir. Hatırlayın ben size ne demiştim? Şekilleri çizer ona göre gösterir size demiştim. Buna Taceddin cevap verebilir mi?
Bir dakika hocam, bakıyorum.
Tamam Taceddin, bekliyoruz.
Ee, hocam bir ile
Hı.
bir ile üç değil mi hocam?
Şimdi bir tamam. Bak numara verince şuna bir desek şuna iki deriz değil mi? bir iki O H'ı var. Burada ise buna bir desek iki boş üç. Buna bir üç O H diyeceğiz. Daha sonra özel isimleri var. Bunları özel isimle anlatacağız.
iki de olur hocam. iki de oluyor.
Orto, meta, para diye özel isimleri var bunların. Ama şurada ise arkadaşlar bakın buraya bir desem diğerleri boş. Sonra buraya bir desem diğerleri boş. Yani şununla şu aynı. Bak şu ikisi aynı. Konumları
Hocam ama konum olarak farklı olmuyor mu?
olmuyor olmuyor bak. Ee, ilk gruba bir numara demek zorundasın. Tamam mı? Bunu yan çevirsen bunu elde edersin yani. Fark etmiyor.
Ha, anladım.
Şuna bakın. Şu da aynı şey değil mi şu ikisi de?
Aynı hocam.
Aynı. Niye? Bak numara versem bir, iki, üç, dört. Buna da bu taraftan numara verin bakın. bir, iki, üç, dört. Yani her iki durumda da iki numarada O H var. Veya şu taraftan versek de bakın bir, iki, üç de olur. bir, iki, üç de olur. Ama ilk dala küçük numara gelecek. Bunu ileride göreceksiniz. İlk dala küçük numarayı verecek şekilde numara verdiğimizde aynı numara gelmeyecek yere. Konumları farklı olacak. Karbon numaraları farklı olacak. O halde cevabımız ne oldu arkadaşlar bakın. Yalnız bir oldu. Kolay aslında değil mi? Bak izomerlikte o kadar da zor bir şey yok. Tabi burada propanal bileşiğinin formülünü bilmek lazım. Henüz siz daha onu bilmediğiniz için ben size bunu yazacağım. Ona göre siz hangisini izomer olduğunu bulacaksınız. Şimdi propanalı yazıyorum bakın arkadaşlar. Evet, propanal bileşiğimiz bu. Buna göre bu sorumuzu kim cevaplasın? Furkan Buğra cevaplayabilir mi?
Ee, hocam
Hı.
A ile B arasında gibi geldi de B mi?
Şimdi Furkan, öncelikle şunu yapacaksın koçum bak. Şunun kapalı formülünü bir tespit edelim. Kaç tane karbonu var? Kaç tane hidrojeni var? Kaç tane oksijeni var? Kaç tane hidrojen, karbon var? Söyle bakalım.
C üç H beş
Evet. H beş mi altı mı?
bakıyorum. altı pardon.
altı bak. üç, iki, bir. Evet, o
O.
bir tane. Şimdi bu kapalı formüle sahip olacak fakat molekül şekli bu olmayacak.
Evet.
Hangisi var bir bak bakalım.
Bursa'da var.
Heh, Bursa'da var işte bak. Şimdi şuna bak. C üç tane, O bir tane ama hidrojene bak bakalım kaç tane. üç, altı, iki de burada sekiz. Bak uymadı, gördün mü? Şurada zaten iki tane oksijen var.
Evet.
Bu hiç uymaz. Şurada karbon yetmiyor. Burada da karbon yetmiyor. Dolayısıyla şu şekli oluşturduğun anda cevabı bulursun. Devam. Buyurun arkadaşlar. Şurayı bir açayım da rahat okuyun. Şurayı açayım mı? Heh. Tam göremiyoruz ya.
Bursa mı hocam?
Hmm, Bursa diyen var, Denizli diyen var bakalım. Evet, merkez atom altı A grubundadır diyor. Hangisi olur arkadaşlar altı A grubunda?
D hocam.
D olur tabii ki de. Şimdi niye altı A'nın elektron dizilişini yapsak biz şöyle oluyor muydu arkadaşlar?
Eksi iki E.
bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Dolayısıyla şuraya işte Y gibi bir grubu, şuraya Y gibi bir grubu bağladık diyelim. Değil mi? Ne oldu bakın? X'i A olarak aldık. Ee, Y'lere yine X dedik. Hatta şuraya X demeyelim, A diyelim de karışmasın, tamam mı? A, şunlar da X olsun bakın. A, X iki oldu. İki tane de üzerinde elektron çifti kalacağı için E ikiyi aldık. Cevabınız ne oldu arkadaşlar bakın? D şıkkı oldu. Var mı sorusu olan burada?
Hocam.
Hocam dört A olsaydı A X dört mü olurdu?
Aynen öyle olurdu.
Tamam.
beş A olsaydı ne olurdu?
A X üç E olur.
üç E.
Heh, tamam. İşte bu kadar ya. Bunlar öyle bizi yoracak şeyler olmayacak artık. Bu arada e, ara verebilirim isterseniz gençler on dakika. Burada zil çaldı.
Siz bilirsiniz hocam.
Gerek yok hocam benim.
Gerek var, benim bilgisayar şarj bitiyor diyor. Onu da bir şarja takayım dur.
Tamam hocam o zaman.
Tamam, on dakika sonra görüşüyoruz gençler. Ha, Ökkeş geldi, kapatıyorum Ökkeş geldi diye bak. Ökkeş'e söyleyeyim bir dahaki derse yetişsin.